Ben Özel Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Seher. Evde kalıyorum, derslerimden geri kalmıyorum. Bu süreçte yanımda olan ve bana destek olan bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Veli Koç. Evde duruyorum ama ders çalışmaktan geri durmuyorum. Öğretmenlerimi ve okulumu seviyorum.
Merhaba, ben Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Sıla Göknil Yalçın. Bu süreçte evde kalıyorum, derslerimden geri kalmıyorum. Buradan tüm öğretmenlerime destekleri için teşekkürlerimi gönderiyorum.
Herkese merhaba. Enderun Liselerinden Ahmet Kanbaş ben. 11B sınıfından. Bu süreçte evimizde kalmamız gerekiyor. Ben evimde kalıyorum fakat derslerimden geri kalmıyorum. Hep beraber ders çalışabiliriz. Yanımda olan tüm arkadaşlarıma ve öğretmenlerime buradan teşekkür ederim.
Ben Özel Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Fatih Kendir. Evde kalıyorum ama derslerimden geri kalmıyorum. Öğretmenlerime bana yardımcı oldukları için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Özel Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Berna Ketenci. Evde kalıyorum ama derslerimden geri kalmıyorum. Bu süreçte yanımızda olan tüm hocalarımızdan teşekkür ederim.
Merhaba, ben Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından Sema Nur. Bu süreçte evde kalıyorum ama derslerimden geri kalmıyorum. Yanımda olan, destekleyen bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Enderun Anadolu Lisesi 11B sınıfından ben Ayşegül Türker. Ben bu zorlu süreçte evimde kalıyorum fakat derslerimden geri kalmıyorum. Sizleri de bu zorlu süreçte derslerinizden geri kalmamanız için ders çalışmaya davet ediyorum. Ve yine bu zorlu süreçte bizim her zaman yanımızda olan bütün öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.